Eğer insülin kullanan biriyseniz ve insülin iki ayrı çeşitse ya da günde birden fazla defa insülin kullanıyorsanız yanlış doz yapmak, doğru insülin yerine diğer insülini yapmak gibi sorunlar mutlaka yaşamışsınızdır. Her diyabetli bu sorunları zaman zaman yaşar. Olmasını istemeyiz ama olur. Peki bu durumda ne yapacaksınız? Biraz İngilizce literatüre baktım, doktorunuza danışın diyor. Oysa sağlık ekibine ulaşmak her zaman o kadar da kolay değil. Çoğu zaman kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Öyleyse böyle bir sorunu nasıl çözeceğinizi aşağı yukarı bilmeniz lazım. Tabii doktorunuza ulaşabiliyorsanız ulaşmanız lazım ama size o anda saatler içinde çözüm lazım. Peki nasıl çözeceksiniz? Öncelikle burada sorulması gereken soru, siz kullandığınız insülinin etkilerine hakim misiniz? Yani yaptığınız insülin kaç saat etkili, en güçlü etkisi ne zaman oluyor, kaç saat içinde insülinin etkisi bitecek? Bunların ayrımını biliyor olmanız lazım ki çözüm üretebilirsiniz. Öyleyse birazcık bununla ilgili kısa bir hatırlatma yapalım. Biz insülini iki amaçla, iki şekilde veriyoruz. Bir bazal insülin dediğimiz gün boyunca etkili insülin, bir de yemeklerden önce verdiğimiz kısa etkili, hatta hızlı etkili diye ifade ettiğimiz, yemekten sonra zirve etki yapıp yemekten birkaç saat sonra etkisi tamamen biten insülin. Yani yemek üzerine etkili insülin. Bu insüline bolus insülin adını veriyoruz. Peki örneklerle açıklayalım. Hangi sorunlar yaşanabilir? Mesela siz sadece bazal insülin kullanan ama günde 2 defa bu insülini kullanması gereken bir kişisiniz. Yani içinde insülin detemir veya insülin glarjin olan bir insülini sabah ve akşam ya da gece yatarken kullanmaktasınız ve atıyorum sabah 18, akşam 10 ünite yapmanız gerekiyor. Dalgınlıkla 18 ünite yaptınız. Ne olacak? Şimdi bir düşünelim. Uzun etkili insülinin gün boyunca etkisi var. Pik etki dediğimiz bir dalgalanması pratikte pek yok. Yani bu yaptığınız hatayla 8 ünitelik fazla doz yaptınız ve bu etki en az 15-16 saat, hatta 24 saat boyunca vücudunuzda daha fazla insülin olmasına sebep olacak.
Ve üstelik bunu gece yatarken yaptınız. Yani gece hipoglisemisi riskiniz var. Öyleyse ben bir bardak meyve suyu içeyim bir çözüm mü? Değil. Çünkü o meyve suyunun etkisi şekerinizi dakikalar içinde yükseltecek, birkaç saat içinde de tamamen yok olacak. Yapılması gereken şey biraz daha fazla şekerinize bakarak tabii. Eğer şeker çok yüksekse zaten bir şey yapmayın, bekleyin. Birkaç saatte bir şekerinizi takip edin. Düşmeye meyilliyse buna müdahale edin. Ya da eğer şekeriniz normale yakın bir seviyedeyse o gece yatmadan önce bir bardak ayran, süt gibi içinde protein de olan bir uzun etkili, şekerinizi nispeten iyi bir seviyede tutacak bir çözüm üretebilirsiniz. Aynı hatayı sabah yaptığınızda, yani yanlışlıkla sabah yüksek doz yaptığınızda açıkçası o kadar da endişeli olmayız. Çünkü gün içinde genellikle hipoglisemiyi hisseder ve buna yönelik çözümünüzü üretirsiniz. Unutmayın, hatalı insülin yaptığınız günlerde şekerinizi daha sıkı takip etmeniz gerekir. Birkaç saatte bir parmak ucu ölçüm yaparak gerekli müdahaleleri yapmaya hazır olmanız gerekir. Asıl daha sıkıntılı olan bir örneğe geçiyorum. Bazal bolus tedavi yapan kişi. Yani bir bazal insülin seviyesi tutturmaya çalışıyor. Detemir ve glarjinle genellikle geceleri tek doz bir uzun etkili insülin yapıyor. Bir de yemeklerden önce bolus, kısa etkili ya da daha farklı bir deyişle hızlı etkili insülin yapıyor. Sık yapılan hata gündüz insülinini gece yatarken yapmak. Bu benim annemin başına da geçmişte defalarca gelmiştir. Gece bir telefon gelir, gündüz yapması gereken 8 ünite kısa etkili insülini gece yarısı yapmış olur. Peki ne olacak? Bu tehlikeli bir şey. Çünkü eğer ki gece saat 11'de insülininizi yaptınız, şekeriniz de normal seviyedeydi, bu insülinin etkisi 2 saat sonra zirveye ulaşacak. Ve gece saat 1-2 civarında hipoglisemi riski olacak. Öyleyse biraz önce verdiğim örnekte süt gibi, yoğurt gibi biraz daha protein içerikli bir şeyle durumu yönetmeye çalışalım demiştim. Bu sefer biraz daha karışım bir öğün almakta fayda var. Yani bir dilim ekmek yanında yarım bardak süt gibi olabilir mesela. Ya da benim şekerim zaten yüksekti diyorsanız 2 saatte bir şekerinize bakacaksınız ve bu durumu yönetmeye çalışacaksınız. Peki bu durumda bazal insülininizi yapacak mısınız?
Çünkü eğer ki kısa etkili insülini yaptıysanız uzun etkili insülini yapmadığınızda uzun etkili insülinin ertesi gün akşama geceye kadar etkisinin olması gerektiğine göre bunu yapmadığınız takdirde ertesi gün şekeriniz yükselecek. Bunu nasıl yöneteceksiniz? Hipoglisemiye meyliniz varsa yapmayın, birkaç saat bekleyin. Hipoglisemiye meyliniz yoksa dozu biraz azaltarak uygulama yapılabilir ya da deneyiminize göre, duruma göre karar vermeniz lazım. Doğrusu bunun için bir reçete vermek çok da kolay değil. Aslında gece dozuyla ilgili olarak genellikle şöyle bir şey var. Gece dozlarımız genellikle daha yüksektir. Yani biz gece uzun etkili insülini atıyorum 20 ünite yapıyorsak gündüzki insülinler genellikle 8 ünite, 10 ünite filan gibidir. Hatta daha azdır. Şimdi burada başka bir tehlike daha var. Siz eğer gece insülinimi yapacağım diye gündüz insülininizi gece insülinini yapmanız gereken dozda yaparsanız, mesela 20 ünite yaparsanız işte o zaman ciddi bir sıkıntı var. Çok daha sıkı saatler içinde takibe ihtiyacınız var. Böyle bir durumda sakın yatıp uyumayın. Gece uykuda ciddi hipoglisemi riski söz konusu olabilir. Ya da çok uykunuz varsa birinden mutlaka destek alın. Saatte bir şekeriniz ölçülsün ve tedbir alınsın. Peki, gece yapmam gereken insülini yanlışlıkla gündüz yaptım, yemekten önce yaptım. O zaman ne olacak? Aynı mantıkla hareket edeceğiz. Genellikle burada düşük doz bir uzun etkili insülinle araya girilmiş olur. Bu etki güne yayıldığı için çok çok ciddi bir sıkıntı yaratmaz. Ama yine de böyle bir kişinin o öğündeki kısa etkili insülinini biraz azaltarak ve gün boyunca şekerini takip ederek bu işi yönetmeye çalışması lazım. Başka birçok örnek verilebilir mutlaka ki ve bu söylediklerim herkes için tam bir reçete olmayabilir. Ama net olarak bir kez daha şunu ifade edersem sanırım bu bilgiler işinize yarayacak. Mutlaka hangi insülini niye yaptığınızı biliyor olmanız lazım. Bir kez daha tekrarlıyorum. İki çeşit insülinimiz var. Biri bazal etkili gün boyunca, diğeri yemek üzerine etkili. Bu ikisinin ayrımını lütfen yapmaya dikkat edin. Hepinize iyi günler dilerim.